Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yelken motif çalışmasını yapacağız. Bu modeli bebek battaniyeleri için genelde kullanıyoruz, bilginiz olsun. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipiyle örüyorum. 2,5 numara tığ kullanıyorum. Orta kalınlıkta bir bebe ipi dediğim Nako Elite Baby, Kartopu Baby One veya Alize Baby Best kalınlığındaki iplerden bahsediyorum. Bu tür modellerimi örmeden önce ben modeli kağıda geçiriyorum. Unutmamak için sayılarını da yazıyorum. Şablonunu da çıkartıyorum bu şekilde. 36 zincirle başlıyoruz. 3 sıra sık iğne çalışması yapıp modelimize geçiyoruz. Şu model başında kaç sık iğne yapacağım kısım. Çarpıların hepsi popcorn. 15, 17, 20 yazan yerler aradaki sık iğne sayısı. Şu kısım bu sıradaki popcorn'u gösteriyor. Her karenin kendi popcorn'unu gösteriyor. Onları da not aldım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen motifimizi örmeye başlayalım. 36 adet zincir çekiyorum şimdi. Birinci zincirim sabitlemek için. Bunun dışında 36 adet zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 36 adet zincirimi çektim. 35. zincirime ilk sık iğne çalışmamı yapıyorum ve sık iğne sıramın birincisindeyim. 1, 2. Bu şekilde yan yana batarak 35 adet sık iğne yapacağız. 3. Bakın buraya battım, hemen yana. 4. Buraya batmıştım, hemen yana. 5. Bu şekilde 35 adet sık iğne yapıyoruz. 34 adet sık iğnemi yaptım. Bakın bu 35. sık iğnem. Birinci sık iğne sıramı bitirmiş oldum. Toplamda 3 sıra sık iğne çalışması yapacaktım biliyorsunuz. Hemen bir zincir çektim. Dönüşümü aldım. Ve yine 35 adet sık iğne çalışması yapacağım. İkinci sık iğne sıramdayım.
Üçüncü sık iğne sıramı örüyorum. Üçüncü sık iğne sıramı da bitirdim ve şimdi model kurulumuna geçiyorum. Bakın bir zincir çektim yine. Dönüşümü aldım. Şöyle defterimizi göstereyim. Hatta bu burada kalsın. 11 adet sık iğne çalışması yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 7 adet popcorn yapacağım. Şimdi 11 tane sık iğnemi yaptım. Hemen ilk popcornuma geçiyorum. Tığıma bir defa ip doladım bakın. Hemen sıradaki sık iğne yaptığım yerin hemen yanındaki tığıma ipimi doladım. O yuvaya battım. Tığıma ipimi aldım ve popcorn yapıyorum. 1. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. İp aldım. 2. Bakın bir defa geçti. Tığıma ipimi doladım. Tekrar ipi aldım. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar popcorn yaparken. 3. Ama tığımızın üzerinde 4 ilmek var. İpimi aldım. Hepsini bir şekilde topladım. Ve hemen yanına bir sık iğne yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Sık iğne yaptığım yuvanın yan tarafındayım şu an. O yuvaya battım. İp aldım. Bir defa geçirdim. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Aynı yuvaya 2, 3, Tığımın üzerinde 4 tane ilmek var ya, ip aldığım zaman hepsini bir topluyorum ama zincir çekmiyorum bakın. Hemen yan tarafa sık iğnemi yaptım. Bu şekilde görünüyor. Ve ben bu şekilde toplamda 7 adet popcorn örüyorum. 11 adet sık iğnemden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet popcornumu yaptım. Bakın henüz buradaki sık iğnemi yapmadım. 7 popcornumu yaptıktan sonra 1 yan yana sık iğnelerimi batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu şekilde. Hemen bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Sıra sonuna kadar yine 35 adet sık iğne çalışması yapıyorum. Burayı göstereceğim çünkü popcorn kısmında nasıl sık iğneyi yaptığımı görmenizi istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Popcornumun olduğu kısma geldim bakın. Buraya popcorn yapmışım, hemen yanı sık iğne. Şu ana kadar 10 tane sık iğne yaptım. Hemen 11.'ye bakın. Şöyle hafif araladığınızda hemen yanındaki yuva. Buraya biraz önce 10. yuva attım ya, burası 11. Buraya 10. batmıştım. Burası da 11 bakın. Zaten şöyle hafif şu şekilde tuttuğunuz zaman ilmekler kendini gösteriyor. Şu benim 11. Popcornumun üzerindeki zincir görünümü var ya, şurası. Burası benim 12. Hemen bakın onun yanında şu küçük olan 13. Popcornumun üzeri 14. İki popcorn arası yuvası belli zaten, bakın. Şurada bir açıklık var. Hemen popcornumun üzeri şu şekilde. Bu şekilde bir tane iki popcorn arasında bir tane popcornun tepesine olacak şekilde sık iğne çalışmamı tamamlıyorum. Birinci popcornumun tepesine sık iğne çalışmamı yaptım ve tekrar 11 adet sık iğne çalışmamı yapıyorum. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. İkinci popcorn sıramdayım. Yani 9 adet sık iğne yapacağım. Bir popcorn, 15 sık iğne, bir popcorn olarak devam edeceğim. 9 adet sık iğne çalışmamı yaptım. Şimdi bir popcorn yapıyorum. Tığımı ipimi doladım. 1, 2, 3 ilmeklerimi topladım. Bu 15 ilmeğin içinde popcornumun yanına batacağım sık iğne var ya, o da buna dahil. Popcornumu yaptım. Bakın hemen ilk sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 adet sık iğne çalışmamı yaptım. Hemen bir popcorn daha yapıyorum buraya. 1, 2, 3 ilmeklerimi topluyorum. Kalan ilmeklerimi sık iğne olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincirimi çektim, dönüşümü aldım. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışmamı yapıyorum. Bu bizim 35 sık iğnemiz sabit. Yani başlangıçta 35 zincirdi ya. Örgüm bitene kadar 35 sık iğnem olacak. Arka sırayı ördüğümde. Ne eksik ne fazla. Sadece sıra bitti, dönüşü alırken bir zincir çekeceğiz, o kadar. Sıramı bitirdim, bir zincirimi çektim ve dönüşümü aldım. 7 adet sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğnemden sonra hemen bir popcorn yapıyorum. 1, 2, 3 topladım. 17 adet sık iğne yapıyorum. 17'yi yanlış yazmışım arkadaşlar. 19 adet sık iğne çalışması yapacağız. 19 adet sık iğne çalışması yapıyorum. 18, 19. Hemen bir popcornumu daha yapıyorum. Ve yine 7 adet sık iğne çalışmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Sıra sonuna kadar 35 adet sık iğnemi örüyorum. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. 6 adet sık iğne yapıyorum. 12 adet popcorn yapıyorum. Bir popcorn, bir sık iğne, bir popcorn, bir sık iğne olacak şekilde toplamda 12 adet popcorn örüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet popcornumu ördüm. Bir sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışması yapacağım. Bu arada motifimizin tekne olan kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. 14 adet sık iğne yapıyorum. 14 adet sık iğnemi yaptıktan sonra hemen bir adet popcorn yapıyorum. Ve 20 sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışması yapacağım. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim. 14 adet sık iğne yapıyorum. 14 sık iğnemi yaptım. 6 adet popcorn örüyorum. Bir popcorn, bir sık iğne olarak. Toplamda 6 popcorn örüyorum. 2, 4, 6 adet popcornumu ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. Yine bir zincir çektim, dönüşümü aldım. 14 sık iğne yapıyorum.
14 sık iğnemi yaptım. Bir popcorn yapıyorum. Hemen ardına 8 sık iğne ve yine bir popcorn olarak öreceğim. Bir popcornumu ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğnemi yaptım. Yine bir popcornumu örüyorum. 11 adet sık iğne çalışması yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim. Dönüşümü aldım. Yine 14 sık iğne yapıyorum. 14 sık iğnemden sonra bir popcorn, 7 sık iğne, 7 sık iğnemden sonra yine bir popcorn, 12 sık iğne. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Yine sıra sonuna kadar sık iğne çalışması yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Yine 14 adet sık iğnemi yapıyorum. 14 adet sık iğnemi yaptıktan sonra bir popcorn, 6 sık iğne, bir popcorn, 13 sık iğne. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne çalışmamı yapıyorum. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. 14 sık iğne yapıyorum yine. Bir popcorn yapıyorum. 5 sık iğne yapıyorum. Yine bir popcorn yapıyorum. Ve 14 sık iğne daha yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Bakın böyle oldu modelimiz. Ve sıra sonuna kadar sık iğne olarak devam ediyorum. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. 14 sık iğne yapıyorum. Bir popcorn yapıyorum. 4 sık iğne yapıyorum. Yine bir popcorn yapıyorum. 15 sık iğne yapıyorum. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Yine sıra sonuna kadar sık iğne çalışması yapıyorum. Sıramı bitirdim. Yine bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. 14 adet sık iğnemi yine yapıyorum. Bir adet popcornumu yapıyorum. Bir popcornumdan sonra 3 sık iğne yapıyorum. Ve yine bir popcornumu yapıyorum. 16 adet sık iğnemi yapıyorum sıra sonuna kadar. Sıramı bitirdim. Bir zincirimi çektim, dönüşümü aldım. Sıra sonuna kadar yine sık iğne çalışmamı yapıyorum. Motifimizin şablon kısmının bitmesine daha az kaldı. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Yine 14 sık iğnemi yapıyorum. Bir popcorn, 2 sık iğne, bir popcorn, 17 sık iğne. Sıramı bitirdim. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Sıra sonuna kadar sık iğne çalışmamı yapmaya devam ediyorum. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Yine 14 sık iğnemi yapıyorum. Bir popcorn, bir sık iğne, bir popcorn yapacağız. Bu birinci popcorn'u. Bir sık iğne yaptım. Bu da ikinci popcorn.
18 adet sık iğnemi yapıyorum ikinci popcornumdan sonra. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum ve sıra sonuna kadar sık iğne çalışmamı yapıyorum. Sıramı bitirdim. Bir zincir çekiyorum, dönüşümü alıyorum. Yine 14 sık iğnemi yapıyorum. 14 sık iğnemden sonra bir popcorn yapıyorum. 19 sık iğne yapıyorum. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Bakın şablonumuz bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi 3 sıra sık iğne çalışması yapacağım. Yani bu biraz önce bu sırayı bitirdim ya. Bunun dışında bu birinci sıra sık iğne çalışmamda. Birinci sıramı bitirdim. Bir zincirimi çektim, dönüşümü aldım. Bu ikinci sıram. İkinci sıramı bitirdim. Bir zincir çektim, dönüşümü aldım. Bu üçüncü ve son sıra.
Bitirdikten sonra yine bir zincir çekiyorum. Bu sabitleme zincirim ve biraz pay bırakıp makasla kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Elimize sağlık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.